Değerli takipçiler, herkese merhabalar. Bugün yine Bursa Karacabey Harmanlı Köyü'ndeyiz. Bizim evden olan programlarımıza devam ediyoruz. Görkem Su'yla beraberiz.
Evet.
<laughs> Halacığım. Bugün koyun süt yemi de senin yine alanında olan bir ürün. Geçen program bahsetmiştim. Yaz döneminde köyde daha fazla zaman geçiriyoruz ve herkesin ilgilenmesi gereken sorumluluğunda olan işler oluyor. Bu yarın öbür gün hem kendilerinin bir iş ile ilgili takibi oluşsun hem de sorumluluk sahibi olabilsin diye çocuklara vermiş olduğumuz görevler oluyor. Kuzu ve koyunlar genelde Görkem Su'da.
Evet.
Tabii biz yemleri aldığımızda yemleri niçin alıyoruz, neden veriyoruz ya da neden vermemiz gerektiğiyle ilgili bilgileri aktarıyoruz. Sağ olsun onlar da zaten internet sitelerimizden falan bakıp <laughs> gönderiyorlar. Biz bunları çekelim dediğimizde kimle çekelim, işte yetiştiricilerimize gidip çekelim dediğimizde aslında biz de bir yetiştiriciyiz.
Evet.
Sonuçta Matlı Grup'ta, Proyem'de çalışıyorsak da kendi hayvanlarımızda, kendi yapılarımızda bu ürünleri kullanıyoruz. Koyun süt yemiyle ilgili.
Bilgilerimi aktarayım.
Evet.
Koyun süt yemine gebeliğin son üç haftasında başlıyoruz. Tabii mısır, buğday gibi yine karıştırarak veriyoruz. Bu ne faydası var derseniz sütteki verimi artırıyor. Biz gebeliğin sonrasında da veriyoruz. Sadece ihtiyacımızı sağlıyoruz. Kalanlara daha güzel gelişsinler diye kuzularımıza bırakıyoruz.
Evet, doğru söylüyor. Biz koyun sütünü satmıyoruz. Sadece ihtiyacımızda işte peynir, yoğurt yapımında kendi tüketeceğimiz kadar alıyoruz. Onun dışında kuzulara bırakıyoruz. Peki kuzu yemi vermeden önce tabii ki o alanda kuzular süt emiyor ve sonrasında tabii ki paralelde de yine bir miktar süt emiyorlar. Süt emzirilirken ya da işte beslenme esnasında sen kuzulara bakıyor musun?
Bakıyorum.
Hı hı. Böyle aç kaldıklarını falan hissediyor musun?
Aç kalmıyorlar. Zaten koyun süt yemi e, sütteki verimi arttırdığı için hiç aç kalmıyorlar.
Evet, peki ben çok teşekkür ediyorum.
Şey,
<laughs> Alanınla ilgili gerçekten bunları yaptığını bilmesem hani <laughs> oturup çalıştığını düşüneceğim ama gerçekten Görkem Su bu konuda hassastır arkadaşlar. Ee, böyle <laughs> evet, kitap gibi konuşuyor ama gerçekten de birebir iş süreçlerini takip ettiği için yani aslında yaşadıklarını paylaşmış oluyor.
biz burada gerçekleri söylüyoruz. Evet. Buradan bir ekleme yapmak istiyorum. Proyem'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten de biz bu yemlerin faydasını çok görüyoruz. Biz eskiden çok sıkıntı çekiyorduk, ne yapacağız, ne yapacağız diye. İşte içeriklerini biliyoruz, kalitesini biliyoruz. Kuzularımıza, koyunlarımıza güvenle bunları verebiliyoruz.
Evet.
Teşekkürler Proyem.
Biz de çok teşekkür ediyoruz sana. Kolaylıklar diliyoruz. Bereketli olsun diliyoruz.
Teşekkürler.